Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iki şey yapıyoruz. Birincisi Brawl Stars'ta nasıl pro olunur yapıyoruz. Ve Dynamike'la nasıl iki jump yapılır onun sırrını vereceğim arkadaşlar. Şimdi başlayarsanız Dynamike'la başlayalım arkadaşlar. Ben bu kaydı iki kere çektim. İkisinde de fail oldu arkadaşlar. Arkadan sesler geldi. Şimdi arkadaşlar, birincisi Dynamike'la zıplamanın sırrı dar alanlarda yapacaksınız. Bu arada Dynamike'la gerçek maçta yapmak istiyorsanız bunu muhtemelen bu 2023-2024 civarı olacaktır. Siz biraz elmas kasıyorsunuz ya da paranız varsa çekiyorsunuz arkadaşlar. Toplamda 39 taşınız olsun. Sonra gelirsiniz arkadaşlar. Dükkandan şey alırsınız bu kostüm Dynamike'ın. Sonra 2 yıl içinde muhtemelen Dynamike'ınız maxlanır. Belki hesabınız bile maxlanır. Sonra yıldız gücünü çıkartmaya çalışırsınız arkadaşlar. Böylelikle gerçek maçta yapabilirsiniz. Mesela arkadaşlar, örneğin şöyle gördüğünüz gibi iki kere zıpladım. Bu normal olarak da oluyor arkadaşlar. Diğer bir taktiğimiz ise şunu göstereyim de arkadaşlar. Diğer bir taktiğimiz ise şöyle hani var ya dar alanlarda olmaları. Bu gerçekten ne diyorlar ona ya? Kesinlikle şanstan yaver. Şansı arkadaşlar. Ama bunun da bir taktiği var. Bunun taktiği pro olmanız gerek ve zamanlamanız çok iyi olması gerek arkadaşlar. Şöyle mesela ve çok uzağa atmayın bombayı. Bombayı ister misin? Şöyle ben şöyle bir yapsam çok da uzağa atmayın yani. Çok da yakına da atmayın. Normal sonra ne demek istiyorum arkadaşlar? Dynamike'ların pro olmanın şeyleri Dynamike'ınızın bir yıldız gücü olması gerek. Yıldız gücü yoksa pro olmanız gerek. Benim Dynamike'ın ana hesabımı gösteremiyorum arkadaşlar. Ana hesabımda yalan söylemiyorum. Dün değil ondan önceki gün Dynamike'ı 20 rütbe yaptım arkadaşlar. Ben Dynamike'ı gerçekten güzel oynuyorum ve sevdiğim bir karakter. Çünkü çok fazla hasar veriyor arkadaşlar. Ve toplu alan hasarı verdiği için çok seviyorum Dynamike arkadaşlar.
RMZ 64, RZM 64 kadar iyi oynayamasam da bir o kadar Dynamike seviyorum arkadaşlar. İsterseniz bir sonraki videoda sizde kupa kasarız. Dynamike çıkana kadar ekmek yediğim videosu da gelir arkadaşlar. Aslında bombe patlatamam arkadaşlar. Çünkü öyle. Dynamike çıkana kadar ekmek yiyeceğim arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz dedeler ekmeği severler arkadaşlar. Ama ben sert ekmek yiyeceğim arkadaşlar. Bununla gelmesini, bu videonun da gelmesini istiyorsanız Dynamike çıkana kadar ekmek yedim. Bu arada kupa kasacağız. Ben kupa kasacağım arkadaşlar. Nasıl olacak aslında o videoyu çekemem ama siz bu videoya 10 like atabilir misiniz arkadaşlar? Bakın gördünüz mü? Şans eser oldu. Tamamen şanstan yaver arkadaşlar. Mesela sonra ne demek istiyorum arkadaşlar? Siz de prosunuzdur diye tahmin ediyorum. Çünkü Brawl Stars oyuncularının %60'ı pro, geriye kalan %40'ı yani noob gibi. Siz kendinizi noob sanıyorsanız bu videoya like atın ve kanala abone olabilirsiniz. Aşağıya Facebook linkimi bırakıyorum arkadaşlar. Oradan videolarımı, paylaştıklarımı izleyin arkadaşlar. Sonra şimdi isterseniz bir geçelim arkadaşlar nasıl Brawl Stars'ta prolunur. Şimdi ben bunu Mortis'le yapmak istiyorum. Ben Mortis'le ilk baş göstermek istiyorum arkadaşlar. Çünkü ben Mortis'le gerçekten ana hesabımda güzel oynuyorum. Rugby'li Mortis alacağım arkadaşlar. Şöyle biz deneme mağaramıza girelim arkadaşlar. Girdik arkadaşlar. Bu arada ben videoları elimde olan şeylerle yapıyorum. Mesela arkadaşlar Mr. P çıkana kadar çikolata yedim videosu gelecek. Onu da izleyin arkadaşlar. Ama daha gelmedi. Boşuna kanaldan bakmayın. Mortis'le Pro olmanın yollarından biri Mortis'inizin birinci aksesuarı olacak ve Rugby Mortis'iniz olacak arkadaşlar. Biliyorum para çekmeniz haliniz izin vermiyor. Bunu da büyüyünce yaparız arkadaşlar. Ben de aslında taş çekmek istiyorum ama yapamıyorum arkadaşlar. Şu dönemde dediğim gibi elimizde olan şeylerle kostümler falan almaya çalışıyoruz arkadaşlar. Siz öyle yapın ve evde kalmayı unutmayın arkadaşlar. Dışarıda korona var. Bunu zaten bilmeyen artık yoktur. Bilmeyen varsa da konuşamadım. Şimdi benden öğrenmiştir ama bilmeyen yoktur ve internet kasıyor arkadaşlar. Mortis'le dediğim gibi ikinci yıldız gücü olacak. Şimdi söylüyorum bunu. Birinci yıldız gücü önemli değil arkadaşlar. Birinci yıldız gücü çok fazla önemli değil ama birinci aksesuar ve Rugby Mortis gerçekten önemli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir ve bay bay arkadaşlar.